Maide suresinin yüz on altı ve yüz on yedinci ayetleri. Ve izgâlallahu ya İsa ibn Meryem. Bu ahirette olan konuşmadır. Ki bunu zaten hemen surenin devamındaki ayetlerinden Gâle hâzâ yevmu yenfe'u sâdikîne sıdkuhum, bugün doğruların doğruluğunun kendisine fayda verdiği gündür diyerek mahşer yerinde olan konuşma olduğunu ifade ediyor Allahü Teala burada. Diyor ki ve izgâlallahu, Allah'ın dediği gün, yani bir gün gelecek Allah şöyle diyecek. Ya İsa ibn Meryem, Meryem oğlu İsa. E ente kulte linnâsi ittehidûni ve ummiye ilâheyni min dûnillah. Sen mi dedin bu insanlara? Anamı ve beni Allah'la kendi aranızda birer ilah edinin. Bunu sen mi söyledin? Kale, bu tür şeyler bütün Tanrı edinenlerle ilgili olarak konuşulacak. Bu Kur'an-ı Kerim'de var. Şimdi İsa Aleyhisselam'ın cevabı şu. Kale, Sübhanek, ma yekunu li en ekule ma leyse li bihak. Benim hakkım olmayan bir şeyi ben söylemem söz konusu olamaz. İn kuntu kultuhu fekad alimte. Eğer ben böyle şey demişsem sen kesin olarak onu bilirsin. Ta'lemu ma fi nefsi ve la a'lemu ma fi nefsik. Sen benim içimde olanı bilirsin ama ben sende olanı bilmem. İnneke ente allamul guyub. Çünkü gayıpları bilen, kalpleri bilen sensin. Ma kultu lehum illa ma emarteni bih. Bana ne emrettiysen onlara sadece onu söyledim. O da nedir? En i'budullaha rabbi ve rabbekum. Benim de sizin de Rabbiniz olan Allah'a kul olun dedim onlara. Ve kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. İçlerinde bulunduğum sürece onlara şahittim. Felemma tevaffeyteni, ne zaman ki beni vefat ettirdin. Müteveffike tevaffeyteni. Bakın aynı kelime. Aynı kelimenin değişik kipleri. Felemma tevaffeyteni, ne zaman ki beni vefat ettirdin. Kunte enter rakibe aleyhim. Onları görüp gözeten sadece sen oldun. Yani vefatımdan beri herhangi bir şey bilmiyorum. Açık değil mi bu? Siz onun vefatına uyku değil. Yani bazılarının dediği gibi uyku. O, beni uyuttun, o günden beri bilmiyorum. Şu anda haberim oldu demiş olmuyor mu? Ondan sonra ruh ve cesediyle birlikte yükseltti deyin. Tamam, ruh ve cesediyle birlikte teveffi yükselmiş. Ben şimdi öğrendim. Beni yükselttiğin günden beri ne olduğunu bilmiyorum demiş olmuyor mu? Tekrar bir gidiş geliş yok. Yani bir gelseydi, bunların halini görseydi, anlatıldığı gibi millet inansaydı derdi ki ya Rabbi ikinci gelişimde meseleyi düzelttik derdi yani.
İkinci, ikinci kere gelseydi felemma enzelteni beni indirdiğini gördüm ki
Gerekeni yaptım.
Ve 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 emetteni. Evet derdi.
her, herkes müşrik olmuş.
Evet.
Belki de kıracak vesaire hepsini yapacağına göre yaptım ben yani görevimi yap.
Yaptım yapacağımı demiş olur. Bak. Ondan sonra diyor ki yani te, be, seni vefat ettireceğim dedikten sonra felemma teveffeyteni, beni vefat ettirdiğin günden beri ben o yani vefat edene kadar vefat edene kadar işlerindeydim diyor. Vefattan sonra görüp gözeten sen oldun. Ondan sonra ve ente alâ kulli şeyin şehid, sen her şeye şahitsin diyor. Dolayısıyla bu siz bu vefat kelimesine hangi manayı verirseniz verin İsa Aleyhisselam'ın geri gelmesi mümkün değil. Bundan dolayı bu konuda yazı yazan hiç kimse bu ayeti almaz. Bu çünkü bu ayeti alırsa sistem bozulur.
Hocam sadece bakın biz bugüne kadar, ben düne kadar da böyle bu ayetin kilit olduğunu söylüyordum. Şimdi arkadaşlarımız lütfen baksınlar. Tevaffa fiilinin e, mazi, muzari, emir zaten ismi fail bir defa var müteveffike.
Bunu Peygamber Aleyhisselam ben de söyleyeceğim diyor.
Bakın yani
Hı?
Peygamber Aleyhisselam ben de söyleyeceğim diyor bunu.
ikinci bir mana yok.
Hı hı.
Ayetlerde ikinci mana yok.
Zaten ahirette de Peygamberimiz de aynı sözü söyleyecek. Ashabından bir kısmı gelecek, bakacak ki onlar sol tarafta yer almış. Buhari hadisidir. Evet.
Yu'khazu bir ricale min ashabi zaten.
Evet, diyor ki e, ashabından Buhari'de geçiyor, Bedül Halk'ta geçen ashabından bir, bir kısım insanlar e, sağ tarafta, bir kısım insanlar da sol tarafta yerleştirilir. Derim ki bu sol, sol tarafta olanlar ashab-ı şimal yani. Onlar benim ashabımdır derim diyor. Bana e, denir ki evet onlar e, evet e, se, on, sen, senden sonra sürekli gerisin geri döndüler.
İnnehu lem
Yani sen sen onlardan ayrıldığın günden itibaren onlar hep geri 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 gittiler. Ben de şöyle derim diyor orada. Tıpkı bunların durumu İsa Aleyhisselam'ın karşısındaki şey gibi, e, ehli kitap gibi olmuş oluyor. Onu da açayım bakın buradan. Hatta sen Yahya o ayeti sen oku oradan, ben de bunu okuyayım. Yani şeyde o e, Maide yüz on sekiz. Yani in tuazzibhum. Evet. Ben de şöyle diyor derim diyor. O salih kul İsa'nın söylediği sözü söylerim diyor. Ahirette. Evet. Ve kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim.
Devamı felemma lem
Felemma tevaffeyteni kunte enter rakib aleyhim.
İşte, işlerinde bulunduğum sürece ben onların ne yaptığını görüyordum. Ne zaman beni vefat ettirdin? Aynı ifade. Sen şahit, şahit olarak sen kaldın. İn tuazibhum, onlara azap verirsen fe innehum ibadü. Senin kullarındır, azap edebilirsin. Ve in tağfir lehum fe inneke entel gafurur rahim. Entel azizul hakim. Eğer onları bağışlarsan doğru karar veren, güçlü olan sensin derim diyor.
İsa Aleyhisselam da aynısını söylüyor.
Aynısını söylüyor o da.
Tamam.